Kalkın kardan, yuvarlanmayın. Doğu kalk ne olur. Hadi Doğu kalk annem. Bak ıslandı bak, düştü. Abin de düştü. Hadi. Doğu. Kalk artık. Doğu sen ne yapıyorsun burada? Kalkar mısın? Hemen abine bir tane kartopu atacağım ben. Atamadım. Atamadım yine. Yine atamadım. Şimdi atacağım ama. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Kartopu savaşı. Şimdi geliyor. Kara gömdüm abini Doğu. Doğu sen burada. Git abine yardım et Doğu. Ha? Şu içine mi gitti? Tam şimdi gidiyoruz. Kim geldi?
Babam.
Dur gel bakayım.
Mama.
Dur alalım onu. Heh. Doğu bırak onları. Doğu sen nasıl yüzdün karda? Yeter ama. Yüzdüğün. Yeter, karda yüzülmez. Suda yüzülür. He? Ha evet kar. Kar. Bak kar. Bak kayarsın Doğu. Dikkat ol. Tamam takacağım eldivenlerini şimdi. <laughs> Doğu kardan adam gibi şu an. Kardan bebek. Kardan bebek. Kardan bebek oldu Doğu. Her yeri kar oldu. Bir de burada kardan çocuk var. Her yeri kar olmuş, eldivenleri falan. Her yeri. Doğu kardan bebek, sen kardan çocuksun. Getir. Onu da eldivenlerini takayım, tamam mı? <gasps> Doğu hayır düşersin. Dur. Doğu hayır. Hayır kaçma. Ha? Donmazsınız. Hadi oynayın. Soğuk. Doğu. Hadi oynayın çocuklar. Doğu hadi karda oyna. Hadi Selinay ablanla oyna. Ayaz abinle hadi. Doğu kara gömüldü. Burada bir kardan bebek var.
Kardan bir bebek var.
Ha. Ay yüzüne atma ablası. Ha? Yüzüne atma ablası, o bilmiyor ki. <laughs> Kardan bebeğe bak. Kardan bebek. Ha.
Benim yüzüme geldi.
Dur. Kardan bebek. Doğu kara gömüldü, çıkamıyor galiba. Gel Doğu. Gel. Hoppa. Heh. Tamam siz oynayın hadi Selinay ablamla. Hadi.
Çok güzel ya. Hadi. Hadi çocuklar evcilik oynayın. Kardan yemek yapın, tamam mı? Kardan yemek yapın hadi. Hoppa, çok güzel. Kardan yemek yapın. Doğu sen mamayı karıştır hadi. Doğu sen mamayı karıştır. Ayaz sen de yemek yap. Doğu mama pişir. Doğu mama pişir hadi. Mama pişir. Doğu mama pişirmeyi çok sever zaten. Hı. Aferin. Çok tatlılar ya. Bak. Hadi bir Doğu'yla fotoğrafınızı çekeyim Selinay.